Bugün bir yarışmamız var. Ee, yarışmamız en çok kim e, e, oyuncak toplayacak?
Senin gitti.
Bu onların sepeti, bu benim sepetim. Başlayalım çocuklar. En çok kim dolduracak?
Eşokla, eşokla, eşokla.
Hadi Yusuf, benimki taşıyor. Biraz dinleneyim. Bir sürü bir sürü alın koyun, bir sürü.
Yam yam. Ay kitap bu. Anneme verip geleceğim ben bunu.
Hayır Yusuf, kitabı da koy. Boş ver.
Ama bu olmaz.
Tamam.
Anne.
Tamam. Tamam, yetişmeye başladınız, o yüzden ben de başlayayım yine. Hadi çocuklar, bütün oyuncakları toplayın.
Neden korkuyorum?
Selim koy. Aferin Selim. Oraya koy.
Bu?
Evet. Ben sizden daha çok koydum. Aha. Enes elleme. Selim buraya buraya. Hadi Enes topla topla. Ben kazanacağım yoksa.
Bu.
<laughs>
Bu be. Toplayayım ben. Bu be.
Evet, bakalım.
Anne.
Evet.
Ben toplayayım.
Tamam, size koydum. Helal olsun. Yusuf gel, finale bakacağım. En çok kim topladı? Enes onları da koy.
Geleceğim. Ne?
En çok hangi takım topladı ona bakacağız. Bakalım siz mi kazandınız ben mi? Yusuf elleme. Enes onları da koysana sepete. Hemen koy. Tamam. Şimdi bakalım.
Şurada var.
Ya Yusuf onlar benim sepetim. Her neyse. Bakalım hangi grup kazanmış. Önce benimkilere bakalım. Bir, iki, üç, dört, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi beş. Şimdi onların takımının oyuncağı. Bir,
Şunun şurası.
iki,
Bunu da bu şurasını var.
üç, dört, beş, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Evet, bu da Aa.
otuz, otuz bir.
E, e.
Altı oyuncak farkla beni geç.